Bu ne yapıyor orada? Hii, Allah korudu, nazar çıktı vallahi billahi. Hii, yarasa mı? O gerçekten yarasa mıydı? Batman gibi bir şey çıktı bu ya. Kız abla nasıl düştün sen öyle? Bayağı bağlantılı düştü ama bak oradan oraya. Çok güzel. Selam. Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Şükür point toplayacağımız bir video olacak. Hayatlarındaki en kötü günleri geçiren insanların videolarına bakıp halimize şükredeceğiz. Bu müthiş ve eğlenceli videoya başlamadan önce benim bebitolarım ne yapıyor? Like atıyor, yorum atıyor ve kanala abone oluyor. Bunlar çok önemli, bunlar unutulmuyor. Her şey tamamsa, bütün ulvi görevler yapıldıysa, ladies and gentlemen, videomuza başlıyoruz. Tamam, sakin, başlıyoruz. Ablam, ablam pizzam var orada. Ablam düşecek, kurban olsunlar sana. Patatesim benim. Bir tanem. Alo. Al. Al işte. Kız kızım orada onu orada görmüyor musun? Orada bir kıpranışlar var. Arkadaki sese de mi odaklanmıyorsun? Bakın arkadaşlar, bu videoda olan aslında kadın olmadı orada. Pizza orada çok fena tutunmuştu hayata. Gerçekten düşmemek için çok direndi o pizza. Ama artık o içindeki kaşar peynir ne kadar akışkan ve ne kadar akışkansa artık. Oh ne çok akışkan dedim ya. Düştü. Ama tutundu. Allah. Kız bunlardan ne, kaç tanesini tutabilirsin ki? Al işte bak, gele gele bir tanesi geldi. Geldi. Hadi hadi. Al işte. Gittiği yere bak ya. Lan o, o camı kırar o civcive sorarım senin burada ne işin var diye ya. En gidilmeyecek köşeye gitti. Böyle bir şey olabilir mi? Yani dram. Üzüldüm. Evet dayım. Ah dayım ne yapıyorsun? Al işte. Oh duvarı yardı. Kız bunlar karton piyer mi? Dur. Ka- karton mu? Nasıl ne deniyorsa artık karton piyer dedim ya. Karton piyer neydi ya? Neyse artık nasıl yumuşaksa o duvar. Dayının da sırtı bayağı heybetliymiş bu arada. Yani büyük bir şey çıktı çünkü piyasa. Oturdu bir de bakıyor eserine. Ulan bunu nasıl yaptı? Nasıl olabildi falan. Bir de kafalardaki soru. Dayı sen o hareketi niye sergiliyorsun bir tane? Oldu da elin kaydı, boynun kırıldı. Yani önlenemez bir tün, bir dünya, dünya kaza. Yat kalk sana bir şey olmadı. Gül yüzlüm benim ya. Olan duvarın ağzına sıçtın ama yani bilgin olsun. Neyse candan önemli değil. Can daha mühim. Evet bu ne yapıyor? Kız siz niye böyle hareketler yapıyorsunuz ya? Hii, gitti plazma gitti orada, televizyon gitti. Televizyon bu devirde gerçi sizde para değil bunlar da. Baksana gitti yani. Bu ne yapıyor orada? Hii, Allah korudu, nazar çıktı vallahi billahi. Git sübhaneke oku iki tane. Vallahi nazar çıktı. Nazar çıktı. Sizin evinizde nazar var.
Bu ne? Mayo mu onlar? Kız örümcek ağ yapmış kız kızım. Kız ne zamandır artık o örümcek de ne çalışmış be. Orada mı o? Ay bir de orada, Allah'ım ya Rabbi ya Resulallah. Yememiş içmemiş de o ağ örmüş de oraya, maya hastasıymış örümcek herhalde. Bir tutkusu varmış. Bütün siyah mayoları birbirine geçirmiş orada. Kız kızım hadi tamam yeter ya. Kız o ne o? Allah bismillah, helikopter böceği mi kız o? Kız kolum kadar şunun boyutuna bak. Ben var ya eve girmem. O çıkana kadar girmem. Saygı gösteririm, evin anahtarını veririm. O ne ya? Bu ne yapmış? Al bak şişeleri yerleştirdim diyor. Orama burama al işte. Her güzel şeyin bir sonu vardır diye ben boşuna demiyorum. O artistliğin bak sonuna da geldik. Gitti. Gitti bebi, bebisi. Bebisi diyecektim. Allah. <gasps> Allah. Nazar çıktı. <gasps> Allah. Vallahi bak çocuk iyi şey oldu. O niye öyle oldu? Nasıl kırıldı kız? Ne oluyor? O ne be? <gasps> Yarasa mı o? Kız o ne? O gerçekten yarasa mıydı? Kız onun boyutu o kadar mı? Yarı, büyük mü o yarasa? Küçük bir şey değil mi kız bunlar? Batman gibi bir şey çıktı bu ya. Evet bak topuklu ayakkabısı gitmiş. O ayakkabı kim bilir ne kadardır. Vallahi bu ayakkabıların böyle durduğuna bakmayın arkadaşlar. Çok pahalı ayakkabı. Ay, ay bak konuşamadım pahalılığından. Dilim dön. Çünkü her gün kendime topuklu ayakkabı alma hastalığım var. O yüzden. Evet kalmış burada. Yani yapacak bir şey yok. Ne diyeyim yani. Aa bak pizzacı orada artistik patinaj yaparken kurban olsunlar. Oh. Güzel oldu ama bak bu da yakıştı. O tarzı devam ettir. Makasa bak. Makası pakete yerleştirmek için makası bükmüşler ya. Yani onu açacak makas da parçalanmış orada. Kız ablama bak. Ablam. Kız abla nasıl düştün sen öyle? Bayağı bağlantılı düştü ama bak oradan oraya. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel bir anı da olmuş işte. <laughs> Mükemmel düşmüş. Alttaki Allah'tan alt tarafına gelmedi. Kara bak kara. Senin kurban olsunlar senin orada. Oo. Çok güzel duruyor ya. At kendini oradan. Vallahi çok güzel duruyor yani. Şu köpeğin yaşadığı manzarayı, gördüğü manzarayı ben gö- görmedim. Vallahi. Hii. Soğukta mı kaldı o kız? O ne oldu öyle? Anam gitti, bütün mutfak battı. Bütün her yeri al şimdi, bütün her yeri fıs fısla sil temizle. Ne oldu? Oraya biri düşmüş. Abla ama çok güzel düşmüşsün. Direkt olduğu gibi kopyala yapıştır olmuş orası. Ay jiletinini söküyor. O güzel de kokuyordur şimdi. Hii!
Yavaş da çekti. Bak işte Allah'tan kırılmadı. Ah sana kıyamam ben sana. Sana kıyamam ben. Olmamalıydı. Bu senin başına gelmemeliydi. Bakışlardaki drama, dra, drama. Drama bakar mısın bakışlardaki? Ah kurban olsunlar sana. Ya abim. Suratından bakın meymene takıyor abimin. Yani ben de saçımı böyle kestirsem. Yani ben de böyle bakarım aynaya. Gelmişimi geçmişimi düşünürüm. Ne yalan söyleyeyim düşünürüm yani, düşünmem değil. İnsanların işte başına kötü şeyler gelebiliyor ama öyle bir kuaför macerası yaşarsam ya üç dört saniye bir bakarım böyle, sonra dönerim ne oldu bu derim. Herhalde o anda şoktan sesim içime kaçmıştır. Artık saçın uzamasını beklerim. Kökü bende var sonuçta derim yani, ne yapayım. Anladınız değil mi? Evet. Her güzel şeyin evet bir sonu var. Yapacak bir şey yok bebito. Bu müthiş eğlenceli videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve kanala abone olmayı sakın unutmuyoruz bu üç unsur. Hepinizi çok seviyorum. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
I don't know why you wanna treat me this way.